Gio. Bravo. Çok iyi. Yaz bunu da.
Hadi Gio. Bravo Gio.
<laughs> Geldi geldi.
Bravo.
Bravo.
Senin topu.
Bunu atarsa gider.
Hadi Velo.
Hadi Velo.
Hadi Velo. Bravo. Yaz geldi yaz.
Ay.
Çok iyisin. Attın bunu.
Oy.
Velo bunu kesin attın Velo.
Hadi senin topun haydi. <laughs> Bravo.
<laughs>
Evet. Haydi Dadaş.
Haydi Dadaş.
Yaz onu.
Bravo.
Bravo. <laughs> Bravo.
Bravo.
Sakatlandı, Adel attı.
Çok iyi.
Küçük seversin haydi. Bravo. Haydi.
Hadi Polat.
Yaz onu. Bravo.
Bravo be.
Voley.
Çok iyisin. <laughs> Attım bunu, bu senin topun. Bak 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 bak, en güzeli geldi, en güzeli.
Çok iyi.
Hadi Polat buna vurdun. Hadi bitir onu.
Oy.
Oo bravo.
Son vuruş bitti.
Başaramadık abi.
Hey başaramadı. Hadi Polat. Çok kötüsün Polat.
Bravo.
Oho. Bravo Ömer.
Yaz onu. Oy.
Oy. Hadi Ömer.
Bravo.
Hadi Ömer.
Ay.
Vay.
Güzel.
Bravo. Bravo.
Memo ters köşe.
Kalk kalk kalk.